Mecliste bütçe görüşmeleri var. iki bin yirmi üç bütçesini yapmak, onaylamak, uygulaması için yürütmeye vermek, uygulanmasını denetlemek yasama organının en önemli görevlerinden birisi ama ilgi yok. Özellikle Adalet ve Kalkınma Partisi sıraları hep boşmuş. otuz vekil, kırk vekil. C H P'li Özgür Özel açıkladı, kavganın çıktığı gün genel kurulda A K P'li sekiz milletvekili varmış. A K P'li Işık'ın koşarak gelip İYİ Partili Örs'ün kafasına vurarak ölümün eşiğine getirdiği kavgadan söz ediyorum. Adalet ve Kalkınma Partisi sıraları hurra muhalefet sıralarına hücum etmiyor. Topu topu sekiz kişiler. Gerisi arazi. Gerisi partisinden umudu kesmiş ki veya bir daha vekil olamayacağını görmüş ki kendi işleriyle meşgul. Bana ne bütçeden demiş. Bir de şu var, meclis işlevini yitirdi. Yasama organı devre dışı bırakıldı. Güya bütçeyi meclis yapacaktı. Bütçe sarayda yapılıyor, onaylanması için prosedür gereği meclise gönderiliyor. Meclis üzerinde çalışıyormuş gibi yapıyor. Konuşuyormuş gibi yapıyor, tartışıyormuş gibi yapıyor. Sonunda kılına dokunmadan evet oyu verip onaylıyor. Hal buysa, A K P'li vekiller oylamaya katılırım, evet oyu veririm, görevimi yaparım, zaman harcamanın anlamı yok diye düşünmüş olabilir mi? Adalet ve Kalkınma Partisi Grup Başkan Vekili Turan arkadaşlarının başka görevlerde olduğu için Adalet ve Kalkınma Partisi sıralarının boş olduğunu söyleyerek savunma yapmış, inandırıcı mı? Hiç değil, neden mi? Hadi beşi hadi onu görevli diyelim, iki yüz yetmiş altısı da mı görevli? Sonra milletvekillerinin en önemli işi yasa yapmak, daha da önemlisi bütçe yapmaktır. Sarayın hazırladığı reisin tek başına uygulayacağı bütçe mecliste ama A K P'li vekiller ortada yok. Olacak iş mi? Reislerinin her gün kim var kim yok diye yoklama aldırdığını bilmiyorlar mı? Devamsızlık yapanlara fatura kesileceğin farkında değiller mi? Bilmez olurlar mı? Farkındalar tabii. O halde neden gelmiyorlar? Habertürk yazarı Muharrem Sarıkaya'nın aktardığına göre birkaç nedeni varmış. Sarıkaya bu durumu A K P'nin etken bir ismine sormuş, şu yanıtı almış. Her ne kadar üç dönem kurallarını geçen seçim M K Y K kararına bağlamış olsak da üçüncü döneme takılacak milletvekili sayımız yüzden fazla. Buna on beşi aşkında beş dönemdir vekillik yapanları ekle. Bir de Milliyetçi Hareket Partisi ile liste ittifakına girecek gibi görünüyoruz, onları da koy. Arkadaşlar bütün yaşananların yükünün sırtlarına yıkılıp yerlerine yeni isimlerin geleceğine inanıyor. Hadi yüz yirmi yüz otuz kişi. Bu durumda şunun şurasında altı ayımız kaldı. Vekil sıfatıyla, cakamız yerindeyken gezelim tozalım veya işlerimi halledeyim derdinde.
Gerisi, büyük ihtimalle partilerinin bir daha iktidar yüzü göremeyeceğini anlamışlar. Yani A K P'den umudu kesmişler.